Alman Focus dergisi Türkiye'nin 2024'ün ilk yarısında elektrikli araç satışlarında %233'lük artışla bu yarışta başı çeken ülkeler arasında yer aldığını yazdı. Avrupa Birliği'nde elektrikli araç satışlarında istenilen rakamlara ulaşılamadığına değindi. 2024 yılının ilk yarısında satışların sadece %1,3 arttığını belirtti. Dergi Almanya'da ise durumun daha kötü olduğunu, satışlarda %16,4'lük düşüş kaydedildiğine dikkati çekti. ENK Avro Bölgesi Baş Ekonomisti Carsten Brzeski, Alman otomotiv endüstrisinin iyi gitmemesinin ana nedeni elektrikli araçlara geçişi kaçırmış olmasıdır dedi. Avrupa Birliği'nin yeşil dönüşümü gerçekleştirmek istediğini belirten Brzeski, bunun için elektrikli araçlarla daha uygun fiyatlı bir şekilde seyahat edebilmenin önemli olduğunu söyledi. Türkiye'nin yerli ve milli aracı TOGG'un ise Avrupalılar için çok iyi bir alternatif olduğunu söyledi.